Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu yakın arkadaşının düğününde o öylesine oynadı, öylesine güzel paylaşımlar yaptı ki eğlence dolu videoları sizler için paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım ard arda en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.